Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci nesil Dyson Purifier Hot Plus Cool Formaldehyde isimli ürünümüze bakacağız. İkinci jenerasyon aslında bu cihazlar. İlk jenerasyonun farkı nedir ve formaldehit modelinin ne farkı var? Hepsini konuşacağız. Fakat önce merak edenler için kutu açılışını bir izleyelim. Kutusunu açtık çünkü kullanmaya başladık biz. Ondan sonra dönelim anlatalım. Evet, kutusundan çıkartmadan önce bir kutu içeriğine bakalım. Biraz kadrajı genişlettik çünkü kutusu ince uzun. Burada Purifies, Heats, Cools you diyor. Yani işte saflaştırır havayı. Hafiften böyle bir sıcaklık verir ve serinletir sizi demeye getiriyor. Şurasında diyor ki %99.95 0.1 mikrondan küçük partikülleri temizler diyor. Bu arada bu oldukça iddialı bir rakam ve 0.1 mikrondan küçük partikül demek de oldukça küçük partiküller diyor. Burada HEPA H3 işte filtresi vesaire bunları yazmışlar. Bunları tabii masa başında değineceğim. Ben şu an sadece kutusundan neler çıkıyor, kutusu nasıl onu gösteriyorum size. Yine burada yazıyor. Formaldehit zararlı bir kimyasal bu arada. Ona da değineceğim. Evimizde böyle her yerinde var. Burada onu anlatıyor. İşte polenler var diyor, nitrojen dioksit var diyor falan filan her şey var. Yine burada saflaştırılmış havayla evinizi ısıtır diyor. Sizi ısıtır diyor. İşte saflaştırılmış havayla serinletir diyor ve sadece işte havayı temizler, saflaştırır diye modları var. Gelelim başka ne var?
Formaldehit evde mi var yoksa üretilen bir gaz mı?
Formaldehit kimyasal bir gaz. Detaylarına gireceğim ama her yerde, her şeyde bulunabiliyor. Ona değineceğim. Burada içindeki sensörler, işte havayı algılayıcı sensör, işte devreleri bu arada LCD ekranından havadaki zehirli gazları da gösteriyor. İşte bak diyor bundan çok var, bundan ne o azot gazı var diyor mesela. Bunu düşürmemiz lazım. Ya evinizdeki diyor ki şu an kirli mesela, temizliyor sonra indiriyor bunu. Mobil uygulaması var, onu gösteriyor. Şaka maka kutusunda da her şeyi yazmışlar ha, patır patır. Burada da işte içindeki filtreleri gösteriyor. Şöyle çevirmem lazım. HEPA H13 filtresi var. Bu arada bu HEPA filtresi çok yaygın bir filtre. Çoğu yerde var. Ama mesela bu cihazın bir özelliği var. Bu cihaz komple HEPA filtresiyle uyumlu. Yani atıyorum bir fanın önüne HEPA filtresi koyunca HEPA filtresi var demek başka bir şey. Bu HEPA filtresi uyumlu böyle bütün seri olarak geçiyor. Yine işte karbon filtresi var. Aktif karbon filtresi var. Sanırım bu bizim aynen formaldehit filtremiz. Bu ikinci versiyonu bu arada bu cihazın. Ben daha öncekini tanıtmıştım. Ondan da biraz farklıdan bahsedeceğim. Onun dışında başka neyini göstermedim. Kutu ağırlığı yazıyordu bir yerde. Ağır çünkü. 8.4 kilo muydu? Öyle bir şey. Bir yerine kutu ağırlığı yazıyordu bunun ya. Nerede bu? Şurada ağırlığı yazıyor. 8.4 kilogram. Sanırım kutunun ağırlığı. Evet, bir kutuyu açalım. Kutuda o kadar sığmadı ki kadraja yani. Şöyle tam sığdırayım bari. Kusura bakmayın, masanın etrafı falan gözüküyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Masa da ince.
Oo, dayım gelmiş.
Dayı dışarıdaydı, bunu da açayım. Şimdi insanlar şey soracak hani ya ne gereği var, ne gereği var. Formaldehit ne olduğunu onu anlatınca diyecekler ki çok gerekli olan bir şeymiş. Şimdi cihazımızın kutusundan çıkardık. Burada Register Your Machine diyor. Kendi kendinize buradan işte girip kaydettiriyorsunuz. Garantisi marantisi. Buradan işte şeyler de var. Kuracağız bunları biz. Kuracağız, kurulumunu göstermiyorum bu arada. Çok basit şekilde kuruluyor. Burada kumandamız var. Kumandamız şöyle altın olmuş. Bende bir önceki versiyonu vardı. Bendeki komple metalik griydi. Şurası da metalik griydi. Böyle altınlaşmış. Çıkarttığımda geri koyabilsem ne güzel olacak ya.
Koyamadım. Koyamadım. Neyse bunu böyle kaldıralım. İçinden de prizimiz çıkacak şöyle. Şöyle ayırmışlar. Burada filtreler var. İki tane filtre çıkıyor ve cihazımızın kendisi çıkıyor. Şöyle. Kutuyu atabiliriz. Şurada da bir kitapçık var şöyle ince uzun. Başka bir şey çıkıyor mu ya? Sanki böyle bir sürü şey çıkacakmış gibi duruyor içinden. Tamam, kutuyu alabiliriz abi. Evet. Cihazımız bu. Şöyle yatırabiliriz. Evet. Şu an geldik. Cihazımız bu şekilde. Allah. Cihazımız bu şekilde. Buradan da hava verebiliyor. Şuradan da veriyor. Şöyle. Değiştirebiliyorsunuz bunu nasıl vereceğini. Burada bayağı formaldehit vesaire her şeyi yazmışlar burada bilgileri.
Kimya dersinde görmediğim kadar <laughs> bilgi var.
Bir şey söyleyeyim. Formaldehit mesela ben kimya dersinde görmedim hiç. Anlatacağım da bu en basitinden şey, kadavralar bozulmasın diye bile formaldehit gazı sıkıyorlar. Şu altı şöyle eğilip böyle 360 derece yakın dönebiliyor. Şöyle şöyle eğiliyor.
Ha, ben o çıkıyor zannediyordum da eğiliyormuş.
Yok yok çıkmıyor. Şöyle dönebiliyor. Hani havaya doğru versin diye, yere doğru versin falan diye yapılabiliyor. Sanırım bizim filtrelerimizi bizim buna takmamız lazım. Çünkü çok hafif geldi bana. Bakacağım filtre var mı içinde diye. Öncekinden biraz daha tasarımı da farklılaştırılmış. Önceki versiyondan.
Info ekranı var mıydı?
Var. Ya birebir aynısı zaten. Bir şey yani çok farklı değişmiyor. Bu farklı seriden.
Hmm.
Onun dışında zaten filtre falan filan o konuda iddialı oldukları için orada herhangi böyle bir geliştirme ihtiyaç bile duymamışlar.
Valla ürün burada beklerken çok ilgi çekti.
Evet, bunu 3-4 gündür anlatacağız. Ya şöyle hani şey zannediyor insanlar bunu genelde klima zannediyor. Hani aldım, açtık. Bunları da takıyoruz. Al bak, HEPA filtresi dediği bu. Şu HEPA.
Hmm.
Bunu zaten çok görmüşsündür HEPA filtresini.
Evet.
Onun arkasındaki aktif karbon.
Neydi?
Şu da işte, bu da formaldehit filtresi olması gerekiyor. Aynen. Bu da bu. Bu katı formaldehit filtresi. Filtreyi önce buraya yerleştiriyoruz. Şöyle zaten kızakları, yerleri vesaireler belli her şeyi. Şöyle, şöyle. Sonrasında ise Allah, tüm teknoloji bu zaten. Sonrasında buraya şak diye oturtuyoruz. Hah, bu buraya geldi. Sonrasında diğer filtreyi takacağız. Evet, taktık. Evet, cihazımız hazır. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu hem deneyelim hem de tecrübelerimizi masa başına geçip anlatalım. Bu arada şunu da göstereyim. Hani kumandasını aldık kaybolur mu falan demiyorsunuz. Kumanda şöyle tuşları içine geçecek şekilde şuraya bırakırsanız. Burada magnet var. Şey olmuyor. Hani kumandası burada kalıyor genelde. Alıp cihazı açıp kumanda üstüne geri koyuyorsunuz.
İnovasyon.
Aynen bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hani onu da göstereyim de ondan sonra kapatayım. Evet, şimdi kullanıma ve anlatıma geçiyoruz. Evet, kutu açılışı böyleydi. Biz zaten cihazı aldık, açtık. Keza benim zaten evimde şu an ilk versiyonu var. Hatta daha önce videosunu çekmiştim Dyson Purifier Hot Plus Cool'un. Şöyle bir çok yanılgı var. Onu baştan anlatayım da. Şey zannediyor insanlar bunu. Klima mantığıyla yaklaşıyor. Hani açacağım evi mesela buz gibi olacak. İşte açacağım böyle soba gibi yansın. Bu cihaz evet serinletiyor, ısıtıyor ama bir klima gibi değil. Bunun cihazın amacı şu. Evinizdeki havayı temizleyerek size serinlik veriyor. Ya da işte sıcaklık veriyor. Hafiften ısıtıyor böyle. Kaldı ki ısıtması bence nasıl diyeyim yani çok böyle soba gibi ısıtmıyor ama hani sıcak hafiften Ortamı kırdığını hissedebiliyorsunuz. Hani bir şey olsun, klima gibi zannedenler için anlatıyorum bunu. Fakat şöyle bir güzelliği var. Yani atıyorum bunu ofisinize koyuyorsunuz işte. Şu an herkes artık günde 14 saat kapalı ortamlarda çalışıyor. Pandemi yüzünden mesela dersek. Sanki böyle ofisinizin camını açmış gibi hani böyle bir serinlik geliyormuşçasına hafiften böyle bir temiz hava gelir ya. O havayla böyle hem size temiz hava veriyor hem de ortamı öyle hafiften serinletiyor. Güzel bir etken ama burada en önemli kısım şu. Mesela bende alerjik bronşit var. İşte kiminin alerjik astım dedi, alerjik bronşit var. İşte polendir, nemdir, rutubettir. İşte çeşitli şeylere karşı alerjim var. İşte ağrı kesiciler vesaire. Ciğerlerimde mesela en ufak böyle bir toz olan bir ortama girdiğimde aşırı öksürürüm. Gözlerim yaşarır. Perişan olurum. Mesela bu cihazı ben evimde işte 2 sene oluyor ben bu cihazı tanıtalı. 2 seneden beri kullanıyorum. Aşırı derecede memnunum. Yani atıyorum gece yatarken mesela öksürürseniz falan eviniz tozlu olabilir ya da işte polen dökmeme mevsimi olabilir ağaçların etrafınızdaki mesela bahar döneminde. Bu cihazı ilk versiyon için konuşuyorum. Çalıştırırsanız cidden rahat bir şekilde uyuyabiliyorsunuz. Öksürüğünüz, tıksırınız kesiliyor. Bunu cidden alerji hastası birisi olarak alerji hastalarına önlem olsun diye söylüyorum. Hakikaten %100 performans aldım ben. Şöyle anlatayım. Peki bu ikinci nesil cihazda ne gibi farklılıklar var? Aslında çok farklılık yok. Çünkü sebebi şu. Dyson diyor ki biz zaten üretebileceğimiz en iyi filtreyi, en iyi komponenti ürettik. Yani işte filtrelerini biraz anlatacağım ama sadece yalıtımını biraz güçlendirmişler. Hot Plus Cool modeller için konuşuyorum. Bizim incelediğimiz formaldehit modelinde formaldehit gazları için ayrı bir filtre var. Şimdi pandemiden sonra günde 14 saat yaklaşık olarak birçoğumuz artık böyle hani beyaz yakalar falan da geçti. Kapalı ortamlarda çalışmaya başladık. Bir insan günde 9000 litre hava alışverişi yapabiliyor akciğeriyle beraber. Bu arkamdaki cihazda dakikada 2200 litre havayı temizleyip ortama bırakabiliyor ve zehirli gazlardan, işte polenlerden, filtrelerden arındırıyor bunu filtreleriyle beraber. Şimdi 3 çeşit filtre var. Formaldehit modeli için konuşuyorum. Birinci filtremiz HEPA 13 filtresi. HEPA 13 filtresi birçok cihazda görebilirsiniz, bulabilirsiniz ama bu cihaz HEPA 13 filtresine göre adaptif şekilde üretildiği için hani tamamen filtre odaklı üretilmiş bir cihaz olduğu için geçirgenlik yok. Yani ekstra böyle kaçak geçek şeyler yok. HEPA filtresi şöyle, biz işte alerji hastaları için polendi, işte bakteride, hatta H1N1 virüsü bir test yapıyorlar, bir deney yapıyorlar. 1 saat boyunca bir odada çalıştırılıyor. Odanın içinde de H1N1 virüsü var. Bizim influenza A dediğimiz virüs. Onu işte 60 dakikada %99.95 oranında temizliyor HEPA filtresi. HEPA filtresinden geliyor, arındırdık. 0.1 mikrondan küçük bütün parçacıkları aldık o derece. Sonra işte bu arada küf, pas onları falan da hani havadaki şeyleri de temizliyor. Aktif karbon filtresine geliyor. Aktif karbon filtresi de işte benzen, azot dioksit gibi işte öyle hani egzoz dumanı falan zehirli gazları diyelim arındırıyor. Sonrasında ise bizim formaldehit tutucu filtremize geliyor. Bu filtrenin adını okuyacağım, şu an aklımda değil. Seçici katalitik oksidasyon. Ha.
Mucize Doktor izliyormuş gibi oldu bir anda ya.
Ne? Ya evet, biraz böyle teknik anlatmaya çalışıyorum ama ben şimdi size <laughs> anlatacağım olayı. Son olarak üçüncü filtremizde bunun aslında bu modele isim veren formaldehit. Formal dye diye mi geçiyordu İngilizcesi?
Bilmiyorum
Formaldehit, dehit miydi bizdeki Türkçesi?
Hiçbir dilde bilmiyorum kendisinin ne olduğunu.
Formaldehit, formaldehit, formaldehit pardon öyle okunuyor.
<laughs> Formaldehit gibi oldu.
Formaldehit filtresi. Bu filtrenin de adı seçici katalitik oksidasyon filtresi, SCO diye geçiyor. Bu filtre de katı bir filtre. Normalde genelde jel filtreyle tutulurmuş formaldehit gazları. Ama onların ömrü 2-3 sene olduğu için mesela bu cihazın ömrü kadar uzun sürebilecek şekilde katı bir filtreyle sadeleniyor. Bu cihazda o filtre var. Peki formaldehit nedir? Hiç duydun mu?
Ben ilk defa burada duydum açıkçası.
Birinci olarak şöyle söyleyeyim. Yeni aldığımız bütün mobilyalarda, evinize mutfak yaptırdın, yeni sandalye aldın, koltuk aldın, evini boyattın. Hepsinde bulunabilen zehirli bir gaz türü. Kanserojen. Ayrıca daha da böyle hani doğru şekilde anlatmak gerekiyorsa hani tıp fakültelerine kadavralar bağışlanır. Hani uzun yıllar boyunca bozulmaz. Doktor olacak öğrenciler onun üzerinde işte ders alır, eğitim görür vesaire. Keza bizim ülkemizde yok ama açık tabut cenazelerinde hani cenaze böyle bozulmasın, hemen çökmesin, deform olmasın diye formaldehit gazı sıkılır ya da enjekte edilir kadavraya. Ayrıca gıda sahtekarları özellikle Çin'den mesela işte elmaydı vesaire alırsak hani geliyor ya oradan gemide geliyor 40 günde hala kıpkırmızı parlıyor. Onların üzerine formaldehit gazı sıkılır. Bozulmayı vesaireyi engeller. Her şeyi geçtim. Bazı tekstil ürünleri bile sırf ütüledikten sonra ütüsü hemen kırışmasın diye kumaşlara formaldehit sıkarlar. Oldukça zararlı, kötü, kanserojen bir gaz kendisi. Ve bu formaldehit filtresi 0.1 mikrondan 500 kat daha küçük bu gaz zerreciklerini, partiküllerini tutabiliyor. Bu da oldukça etkili bir yöntem. Şimdi aslında cihaz kapalı ortamda çalışıyoruz, artık evdeyiz. Temiz hava alamıyoruz. Camı pencereyi açıyoruz ama işte geldiği hava belirsiz, polenimiz var. Zaten işte polen olmasa bile evdeki süngerden bile, işte mobilyadan bile bu formaldehit gazlarını alıyoruz. Keza alt komşun badana yaptı, sana bile geliyor bu gazlar. Bu arada her evde var. Bulunmayan ev diye bir şey yok bu arada bu formaldehit gazları. Kimi insan çok çabuk etkileniyor, kimi insan da çok geç etkileniyor ama elbet bir gün etkileniyor kapalı mekanda çok çalışınca. Şimdi cihaz bunları en aza indirgiyor. %99.95 oranında temizliyor. Bu oldukça iyi bir şey. Hakikaten temiz, ferah, sanki böyle bahçede çalışıyormuş havası veriliyor. Bu cihaz nasıl kullanılıyor? Bir kumandası var. Zaten kumandasında her şeyi yapabiliyorsunuz. İstiyorsan 350 derece dön diyorsun. İşte böyle sağa sola bak. İşte sıcak hava ver, soğuk hava ver. Sadece temizle, hafif ferahlat gibi şeyleri var. Sonrasında mobil uygulaması var. Mobil uygulamasına bağlayıp işte evinize mesela akşam geldiniz diyelim. Evdeki şey oranını gösterirse ya ev salon kirli mi, gaz oranı nasıl? Şu ekrana da keza gösteriyor. İlla uygulamasına bağlamanıza gerek yok ama Dyson linke bağlarsanız çok daha basit şekilde görebiliyorsunuz. Elzem bir cihaz mıdır? Benim gibi alerji hastası birisi için bence elzem. Hakikaten çok fark ettirdi. Ama yaşam kalitenizi yükselten bir cihaz. Formaldehit modeli 3 modeli var. Bir tanesi sadece cool, hani havayı temizliyor. Sıcak soğuk ve sıcak soğuk artı formaldehit modeli var. Diğer ikisi bu tarafı griydi. Bunun ikisi işte altın rengi farklı olsun öyle yapmışlar. Valla ben kullanan birisi olarak 2 yıldır hakikaten Alerjilerini rahatlatıyor. Tavsiye ederim eğer bir ciğer konusunda birisi varsa. Ama tabii size kalmış. Ürünün açıklama kısmında fiyatı vesairesi, linki, özellikleri, teknik özellikleri var. Ben sadece bir kullanıcı olarak, uzun yıllardan beri kullanmış birisi olarak kendi tecrübemi paylaştım ve ekstradan bu cihazda ne gibi özellikler olduğunu paylaştım. Hatta ben bu videoyu araştırdığım zaman formaldehiti incelemeye başladım. Anlatacaklarımı toparlayayım diye. Kaşıntı falan tuttu. Her şeyden tiksindim. O yüzden imkanı olan varsa, benim gibi bu hastalıktan muzdarip insanlar varsa şiddetle öneririm. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Hani ben alerjiyim, şöyleyim, böyleyim demiyorum. İşte artık pandemi var ve az önce bir örnek verdim. Hani influenza virüsünü H1N1'i %99.95 oranında temizleyip hapsedebiliyor. Yani kapalı ortamda mesela ofiste çalışmasında bence bir şey yok. Bu arada hani bir saat sonra 60 dakikada bu sonucu alıyorlar. Hani ortama virüs basılıyor. 60 dakika cihaz çalışıyor ve 60 dakikanın sonucu %99.95 oranında temizlendiği görülüyor. Hani sadece alerji için de değil aslında. Alerjim var vesaire değil. Hani bundan sonra daha çok kapalı mekanlarda çalışacağız artık. Hani işte evde çalışacağız artık. Hani birçok sektör artık eve geçti. Bence imkanı olan varsa yaşam kalitesini arttırmak için iyi bir yatırım olabilir diyorum. Yani öyle söyleyeyim. Benim kendi fikrim bu yönde. Evet, kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kumandası düştü.